Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâle Allahu Tebareke ve Teala fi muhkemil kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem a'had ileykum ya beni Adem en la ta'budu'ş-şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan ve bizlere sayısız nimetler bahşeden alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ona tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Peygamberlerin vermiş olduğu mücadelede İslam'ı insanlara anlatma, insanların İslam'ı anlaması, yaşaması ve yaşanılacak bir toplum haline getirilmesi meşakkatli, zor ve ağır bir sorumluluktu. Bununla beraber insanlardan gelen olumsuz tepkiler, yine ayrı bir yandan nefisle verilen mücadele, yine ayrı bir yandan da şeytanla verilen mücadele söz konusuydu. O yüzden peygamberlerin vermiş olduğu mücadelede o mücadeleyi üstlenen müminler, peygamberlere iman ettiğini, peygamberlere tabi olduğunu söyleyen müminlerin kesinlikle bu durumları göz önüne getirmesi, aynı zamanda nefis ve şeytanla da mücadele edilmesi gerektiğini bilirken buna karşı hazırlıklı olmak için de çalışılması gerektiğini kavramak lazım.
Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de olsun, Mekke'de olsun İslam adına vermiş olduğu mücadelede birçok sıkıntı, zorlukla karşılaşmıştı. Ve sahabe-i kiram da bunu gözleriyle görüyordu. Nefse karşı verilen bir mücadele, şeytana karşı verilen amansız bir mücadele vardı. Çünkü şeytan her an tetikte bekliyor. Müslümanlar bir zayıf, bir gevşek anını görüp de onu değerlendirmek istiyordu. Sadece şeytan değil, şeytanın dostları da, şeytanlaşmış insanlar, varlıklar da peygamberin, davetçilerin ufak bir eksiği, hatası olsun diye bekliyorlardı ki bu eksiği, hatayı yaygara kopararak insanların zihinlerini karıştırmak, davet yolundaki peygamberin mücadelesini, azmini kırmaya çalışmak ve o yolda önüne engel olmak. Evet, şeytan ve şeytanın yaverleri, şeytanın dostları bu amansız mücadeleyi göstermektedirler. Onlar bu mücadeleyi gösterirlerken Allah Azze ve Celle bizleri şeytana karşı, şeytanın hilelerine, oyunlarına, tuzaklarına karşı dikkatli olmamız gerektiğini emretmektedir. Geçen hafta nefsin nasıl terbiye edilmesi gerektiği, nefsimize karşı nasıl dikkatli olunması gerektiği noktasında kısa da olsa bir bilgi verilmişti. Bugün ise şeytana karşı dikkatli olunması gerektiği, şeytana kesinlikle hafife alınmaması gereken bir düşman olduğunun iyi anlaşılması gerekiyor. Şimdi Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şeytanın durumunu, onun bazı yönlerini, onu alt etmenin, yani onu yenebilmenin çözümlerini bizlere göstermiştir. Ve ona karşı dikkatli olunması gerektiği açısından da uyarmıştır. Ona karşı başarıyı da ancak Allah Azze ve Celle'nin yolunda ona itaat ederek olmasının mümkün olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi ayeti kerimeye hemen dikkat alıyoruz. Allah Azze ve Celle Yasin suresinde defalarca okuduğumuz, yalnız maalesef okumakla şeytana karşı tavrımızı genelde çoğu zaman değiştirilmediği ve yaşantımızda şeytanın aleyhine, ona düşman olarak yaşamadığımızı gördüğümüz bir ayet. Yasin suresinde Elem e'had ileykum ya beni Adem'e. Ey Adem oğulları, ben size söylemedim mi? Ne söylemiş Allah? En la ta'budu şeytan. Şeytana ibadet, şeytana kulluk, şeytana itaat etmeyin diye ben size emretmedim mi diyor. Şimdi başka ayet-i kerimelerde de şeytan babanız Adem'i ayağını cennetten kaydırdı. Yani sen kimsin? Sen neyine güveniyorsun? Yani Adem Aleyhisselam bir peygamber olacak bir şahıstan bahsediyor. Kuşanmış birisi, ilimle kuşanmış birisi. Böyle bir merci bile şeytanın oyun, hile, tuzaklarına karşı dikkatli olunması gerektiğini Allah Azze ve Celle bize söylüyor. Ve babanız Adem'in bile cennetten mahrum eden şeytan yeryüzünde sizin cennete girmenizi engellemek için var gücüyle çalışacaktır ve birçok yönden gelecektir. Sakın ha sakın onun vesveselerine, onun söylemlerine kulak vermeyin. Yoksa cennetten siz de mahrum olursunuz. Elem e'had ileykum ya beni Adem'e en la ta'budu şeytan. Ona kesinlikle kulluk etmeyin diye ben size söylemedim mi? Ne yaparsak kulluk edersek şeytanın bu noktadaki bize karşı isteklerini yerine getirmek veya da şeytanın sözünü dinlemekle ne olur ki? İnnehu lekum aduvvu mübin. Muhakkak ki o sizin için apaçık bir düşmandır. Yani o sizi bir şeye çağırırken sizin kesinlikle kötülüğünüzü istiyor. Sizi kesinlikle kandırmak istiyor. Sizi kesinlikle aldatmak istiyor. Sizi cennet nimetlerinden mahrum etmek istiyor. Kendisi gibi cehennemde yanacak insanlar bulmak istiyor. Bu yüzden oraya sakın ha sakın şeytana kulluk etmeyin. Şeytana sakın ha sakın itaat edip de onun yönüne girmeyin. Onun yoluna girmeyin. Çünkü şeytan insanların kesinlikle faydasını, zararını istemektedir. Onu cennet nimetlerinden mahrum bırakıp ebedi cehennemde kendisiyle beraber yakacak insanlar aramaktadır. O yüzden şeytanın düşmanlığını net bir şekilde görmek ve şeytana karşı hazırlıklı olmak lazım. Peki şeytanın düşmanları kimlerdir? Bunlar müminlerdir. Şeytanın düşmanları kime karşı savaşır? Şeytana ve şeytanın taraftarlarına karşı savaşır. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle Nisa suresinde اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. İman edenler Allah Azze ve Celle'nin yolunda, onun dini uğruna, onun rızası için savaşırlar, çalışırlar, mücadele ederler. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ فَقَاتِلُوا اَوْلِيَاءَ الشَّيْطَانِ اِنَّ كَيْدَ الشَّيْطَانِ كَانَ ضَعِيفًا. Evet diyor, inkar edenler ise Allah Azze ve Celle'nin yolunu beğenmeyen, onun rızasını beğenmeyen, onun ahkamını beğenmeyen, Allah Azze ve Celle'nin insanlık için seçip beğendiği o hayat tarzı, Kur'an'ın sunmuş olduğu o hayat tarzını beğenmeyip başka hayat tarzlarına meyledenler. Diyor ki inkar edenler ise onlar da savaşırlar. Yani iman edenler savaştığı gibi inkar edenler de savaşırlar. Ama ne yolunda? Şeytanın yolunda, tağutun yolunda savaşırlar. Şimdi şeytanla tağutun farklı mı şeyler mi, aynı şeyler mi? Bunu kısa öz bir şekilde izah edelim. Temel mesele olarak şeytan aleyhilane Allah Azze ve Celle'nin karşısında durmuş, Allah'a değil de kendisini itaate çağırıyor. Tağut kavramı ise şeytan sadece o bir tanesidir. Yani tağut demek Allah Azze ve Celle'nin İbn-i Cerir et-Taberi tefsirinde bu kavramı izah ederken Allah'ın hükümlerine mukabil, Allah'ın emir ve yasaklarına mukabil, hüküm, emir ve yasak icat eden ve insanları buna davet eden, çağıran şeylerdir. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasakları var mı? Var. Allah Azze ve emir ve yasakları dururken bir kişi der ki Allah'ın emri değil de benim emrimi yap. Allah'ın yasağı değil benim yasağıma daha çok dikkat et derse, Allah'ın yasağını umursama benim yasağımı umursa, Allah'ın emri umursama benim emrimi umursa derse bu tuğyan etmiş, haddi aşmış bir kişidir. Tağut vasfıyla sınıflandırılır. Yalnız burada iblis de aynı suçu, aynı ameli işlediği için Allah'a değil de bana. Allah'a itaat etmeyin, bana itaat edin. Allah'a haramlarına, yasaklarına değil de benim yasaklarıma, haramlarıma. Mesela namaz kesinlikle kılmayın. Oruç tutmayın. Zina edin, içki için, kumar oynayın. Velhasılı kelam. Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarına mukabil. Kendisi de emir ve yasak koyması, Allah'ın hükmüne de ters olması yönüyle iblis de şeytan da bu konuda tağut olarak değerlendirilmiştir. O yüzden diyor <clears throat> inkar edenler de iblisin, şeytanın, tağutların yolunda savaşırlar. O halde Şeytanın taraftarlarını öldürün diyor. Onlarla savaşın, onları siz de onlarla savaşın ve onları öldürün. Yani şeytanın taraftarlarının özellikle insanları, özellikle şeytanın taraftarı burada zamanda Firavun'du, zamanda Nemrut'tu, zamanda Ebu Cehil'di. Ve bunlar Allah'a karşı savaşmışlardı. Allah'ın peygamberine karşı savaşmışlardı. Diyor ki iman edenler siz de Allah Azze ve Celle'nin yolunda, Allah'ın peygamberinin yolunda mücadele edin. Sakın şeytanın yolunda mücadele edenlerin safında olmayın. Çünkü şeytanın hilesi çok zayıftır. Onlar güçlü görünebilirler. Onlar sayıca kalabalık görünebilirler. Ama ne olursa olsun onların hilesi çok zayıftır ve yenilmeye mahkum topluluktur onlar. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle Nahl suresi 99. ayet-i kerimede şüphesiz ki iman edip de Rablerine tevekkül edenler üzerinde o şeytanın hiçbir nüfusu yoktur. İman edip de Rablerine tevekkül edenler üzerinde. Yani inanmak, doğru bir şekilde ve sağlam inanmak ve inandıktan sonra Allah Azze ve Celle net bir şekilde güvenmek. Yani kaç kişi olursan ol, nasıl olursan ol Allah'a güvenmek. Şimdi Maide suresinde İsrailoğullarının bir kıssası anlatılır. Musa Aleyhisselam ve ona iman edenler bir beldeye gelirler. Allah Azze ve Celle'nin emri gereği Musa Aleyhisselam der ki şuradan içeri girindir. Onlar orada zorba bir kavim var, biz oradan içeri girmeyiz dediler. İçlerinden iki kişi dedi ki siz oraya girin, göreceksiniz, galip geleceksiniz. Onlar hayır, biz oraya asla girmeyiz. Oradaki o zalim zorba topluluk oradan çıkmadıkça girmeyiz. Aslında oradaki zalim zorba topluluk sen Allah'ın ve peygamberin emrini yerine getirdiğin zaman o zorba topluluk diye bir şey kalmayacak. Allah'ın yardımıyla onları galebe gelip yok edeceksiniz. Ama ne oldu? Onlar oradan içeri girmediler. Ve Allah Azze ve Celle o topluluğu o beldeden içeri girmeyi nasip etmedi. O insanların hepsi öldüler diyor. Veya da onlar büyüdüler. Onların evlatları doğdu, oldu. Evlatları büyüdü ve o evlatları gidip orayı fethettiler ve o büyüklerin hiçbirisine nasip olmadı oraya girmek. Hiçbirisine o fethetmek nasip olmadı. Allah onlara nasip etmedi bunu. Onlardan sonraki nesle bu nasip oldu. Şeytan aleyhilanenin hileleri, tuzakları o kadar çok ki. Yine فَلَمَّا تَرَاعَ الْجَمْعَانِ, iki topluluk karşılaştığında Musa Aleyhisselam ve iman edenler Firavun'un ordusundan kaçıp Kızıldeniz'e kadar gelince Allah'ın emri ilahi doğrultusunda Firavun bu Musa Aleyhisselam ve iman edenlerin kaçtığını, İsrailoğulların kaçtığını öğrenince hemen ordusunu toplayıp peşlerine geliyor. Gelince Kızıldeniz'e karşılaşıyorlar. فَلَمَّا تَرَاعَ الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ Musa, Musa'nın ashabı ki inne lemudrakun, eyvah şimdi hapı yuttuk. İşte burada iman ve tevekkül olması gerekiyor. Musa Aleyhisselam'ın imanı da sağlamdı, tevekkül de sağlamdı. Kâle dedi ki kelle, asla böyle değil, sakın böyle düşünmeyin. İnne me'ye rabbi seyehdin, o benimle beraberdir, mutlaka bir yol gösterir. Koskoca Firavun'un ordusu ama bir tarafta azınlık olan Musa Aleyhisselam ve İsrailoğulları. İşte bunlar Rabbine tevekkül edenler. Şeytanın dürtme, Allah Azze ve Celle bizi buraya getirtirdiyse Allah Azze ve Celle bizi buradan kurtaracaktır. Allah Azze ve Celle bizi buraya getirdi, kesinlikle bizim için hayır olan budur. O kesinlikle bir yol gösterecektir. Şimdi ben namaz kıldım. Namaz dolayısıyla iş yerinden beni işten attılar. Allah Azze ve Celle ben Allah'ın emrini yerine getirdiğimden dolayı eğer bu işten çıkarılsam kesinlikle bunda benim için bir hayır vardır. Allah Azze ve Celle benim için daha güzel, daha iyi bir hayır murad etmiştir. Benim için benim bilmediğim ama Allah'ın bildiği daha faydalı bir sonuç vardır diyebilmektir. Ama şeytan bu noktada gözle görülen meseleleri daha çok ön plana çıkararak bizlerin bu konuda isteklerimizi, arzularımızı kırmaya ve batıl noktasında oraya azmedip meyletmemizi istemektedir ki şeytana karşı çok dikkatli olmamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedik ya davet esnasında şimdi şeytanın mücadelelerini, azmini, gayretini, çabasını insanları hidayet yolundan saptırmak için var gücüyle çalışıp mücadele ettiğini bilmekteyiz. Peygamberler de var gücüyle çalışmıştılar. Geçen haftalardaki konularımızı dikkate alırsanız kalktı hiç oturmamak üzere, dinlenmemek üzere mücadeleye girişmişti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün peygamberler. Nuh Aleyhisselam 950 yıl bu mücadeleyi verdi. Şimdi bizler de o peygambere tabileriz. Ve biz İslam'ın öğrenirken, İslam'ı yaşarken, İslam'ın yaşanması için davette bulunurken kesinlikle Nefsimizde birçok engelle mücadele etmekle beraber bir de şeytan gibi amansız bir düşmanımız var. Şeytan gibi bir düşman da tetikte beklemekte ve ona karşı da bir mücadele verilmektedir. Bütün bu mücadele alanlarının iyi tespit edilmesi ve her birisini düşman bellemek ve her birisine karşı gardımızı almak ve kuvvetli güçlü olabilmek için çalışmak gerekiyor. Düşünsenize, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken panayırlara gidiyor, insanlara davette bulunuyor. İnsanları İslam'a, hakka, hidayete, delaletten hidayete davet ediyor. Tabii ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu daveti yaptıktan sonra kişi bunu dinliyor. Belki aklına yatıyor, belki kabullenecek. Tam o sırada şeytan bir vesveseyle engellemeye çalışıyor. Bunu başarılı, o bunda başarılı olamayınca şeytan şeytanlaşmış bir askerini gönderiyor. Ebu Leheb gibi. Sakın onu dinlemeyin. Sakın onu dinlemeyin. Onu dinlersen ne olur biliyor musun? Onu dinlersen dünya hayatında rahat edemezsin, ahirette ebedi cehenneme gidersin. Onu dinlersen, onu dinlemezsen, yani peygamberi dinleme diyor. Dinleme ki dünyada rahat edesin, ahirette cehenneme gidesin. Dünya hayatında şu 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 sıkıntılara girmezsin ama ahirette ebedi sıkıntı yaşarsın. Dünyada şu lezzetlerden istifade edersin ama ahirette cennetteki lezzetlerden mahrum olursun. Böyle söylemiyorlar tabii ki. Şeytan gelince bunu söyle, bunu söyle, bunu yap, bunu yap, şöyle yaparsan bu olur. Hep böyle istediği açıdan baktırıyor, istediği açıdan görmelerini sağlıyordu. Ve bu da davetçiler açısından büyük bir sorundu. Şimdi davetçiler önce şeytanın kendilerine verdiği vesveseyi bir atıyorlar. Bir de davet ettiği insanlara gelen vesveseyi de bertaraf etmek zorunda oluyorlar. Ama Allah Azze ve Celle'nin dini o kadar mükemmel ki, o kadar yüce ki peygamberler elinden gelen mücadeleyi verdiği müddetçe, peygamberlere tabi olan iman ehliler ellerinden gelen mücadeleyi verdiği müddetçe ne batıl, İslam düşmanları, ne nefis, ne şeytan hiçbir zaman için galip gelememiştir. Bunlar çok amansız düşmanlardır. Ama Allah Azze ve Celle'nin yolunda, onun rızası doğrultusunda dimdik ayakta durup taviz vermeden Allah'ın emir ve yasaklarını en güzel şekilde uygulamaya çalışan ve burada mücadele eden, hata ve eksik kusurlarına hemen Allah'a yönelip tevbe eden bir İslam ümmeti, İslam topluluğu veya bir mümin veya bir Müslüman bu noktada bu mücadelesini azmini devam ettirdiği müddetçe bütün bu düşmanların hepsi yok olacaktır. Allah Azze ve Celle Ona tevekkül etmeyi layıkıyla, ona en güzel şekilde iman edip ona tevekkül etmeyi ve bu şekilde şeytanın ve şeytanlaşmış varlıkların oyun, hile, tuzaklarından da korunabilmeyi hepimize nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.